Aslında senin o e, bazen yaptığın, atıyorum, ulan bunu söylesem mi söylemesem mi tereddütünü o an yaşadığın şeyler var ve çoğunda söylüyorsun zaten.
Evet, o da söylüyor.
<laughs> Yani, ama o zaten o doğallıktan geliyor.
<laughs> Söylemedi.
Orada pişman olduğun olmuyor mu mesela, bu kadar doğal olmasaydım, ulan şu kelimeyi demeseydim dediğin bir şey de, hani mesela bir sert bir olay var diyelim. O, onu sert bir şekilde söylemen lazım. Hangi kelimeyle söyleyeceğini de mi önceden hiç tasarlamıyorsun yani?
Ya artık şimdi şöyle bir şey de var. Ben şimdi artık otuz yedi otuz sekiz, otuz sekiz yaşına giriyorum yani. Benim ben yirmi iki yaşında televizyona çıktım. on altı yıl da az bir süre değil yani. Çok ufak tefek aralar haricinde sürekli çıkıyorum. Ee, bir de ben hafif de işkolik de biriyim. Yet, bu bana yetmiyor deyip bir de kendime kanal kurduğum için. Ben sürekli yayındayım yani artık kilometrem yüksek. E, ayırt edebiliyorum diyeyim. Yani ondan çok çekinmiyorum. E, sert bir şey çıkıyorsa da o demek ki ben, benim içimde o varmış <laughs> yani. Bir iki kere şey oldu sadece. Ya bana yöneticiler benimle pek konuşmazlar. Ya da gelip ya Uğur niye böyle dedim. Benim hiç diyaloğum yoktur. Zaten mesafeli de dururum. Bir iki kere böyle yöneticim üstüne Uğur bize böyle demiş dedi. Mesela bir yöneticim. Nasıl ya böyle mi demişim falan hani. Sonra videoya attılar falan diyorum. <laughs> Bakıyorum, bakıyorum.
Demişim.
Da demişim harbiden.
<laughs>